Şadyanov'dan ilk düdük. Maça Neftçi Bakü başlıyor. Başarılar Fenerbahçe. Tabi dileğimiz sakatlıksız, keyifli bir doksan dakika. Yerden Aliyev. Top sekti. Orada Saldanya var. Yatarak müdahale, ikinci pozisyon olabilir. Miguel Crespo yattı oraya, ardından faul kararı Miguel. İşte Miguel Crespo'dan hatalı pas. Saldanya. Önce Luan Perez müdahale etti, ardından Crespo hatasını telafi ediyor. Şimdi Kent. Önünde bir hareket alanı var. Kent içeriye girmek istediği yerde oyun sürüyor. Bon'dan Osayi bıraktı Mert Hakan'a. Mert Hakan orta, Dzeko sever bunları ama dışarıya vurdu.
Orada rahatsız olduğunu gördük. Ee, yani hiç sağ ayağı kuvvetli ayağı olmasına rağmen çizgiye inip orta yapacak bir profil değil. Dolayısıyla
Kanatta bir boşluk var. Aliyev bindirme yapıyor. Aliyev ceza alanı. Aliyev bıraktı Verkaç. Aliyev çevirdi. Kafayla müdahale. Yerdeyken Luan Perez. Onun önüne pas. Saldanya çevirdi yerden. Serdar Aziz bir müdahale daha.
o bölgeye getiremiyor. Yani otuz beş dakika itibariyle az önce Ryan Kent'i topla buluşturduğu pozisyonda çok güzel bir oyun. Yani presi de çok kullanmadı Bakü. En azından Zenit ve Kızıl, Kızıl Yıldız kadar çok fazla kullanmadı ilk otuz beş dakika itibarıyla. Orada prese karşı mükemmel bir oyun kurma gördük.
Şimdi Buludov baktı kaleye. Buludov'un şutu Altay. İşte Buludov'un şutu, Altay'ın kurtarışı. Bu kez sağ kanada döndü. İyi okudu o pası. Mert Hakan içeride. Mert Hakan kaleci çıkarttı. Gole çok yaklaştık. Şu ana kadar bulduğumuz en net şans. İşte bu pas sağ kanada. Mert Hakan topu alamayacağını anlayınca hemen geriye depar attı. Topu kazandı. Vuruşunu yaptı Brkic. O da güzel kurtardı. İsrafilov hatalı pas. İsmail Yüksek. Orta geldi Edin Dzeko. Kontrol kapandı önü. Hak. İşte böyle kapatmıştı, hak verdi. Oosterwolde çıktı iki kişi arasından Oosterwolde. Üçüncü çalım yerde, penaltı mı? Faulü Oosterwolde'nin mi yaptığını söylüyor hakem, dışarıda mı dedi yoksa? Oosterwolde üçüncü çalımı
Ya yani tamam da.
şu ilk sanıyorum müdahale için. İşte şu, tam şu müdahale için ama evet. Yani şu penaltı artık ama öncesinde Oosterwolde'nin faul yaptığını söylemiş hakem. Şadyanov.
Daha yüksek performans verebilecek bir oyuncu.
Emre yine çok kolay geçti rakiplerini. Emre Mor önünde kaldı. Emre bıraktı pasını. Serdar yerde kaldı, kalk diyor hakem. Sayı havalandırdı arkaya doğru. Dzeko'yu açtı top. Şimdi Ferdi baktı kaleye. Ferdi bir fake. Ferdi vurdu dışarıya. Öyle.
Yansıması görülüyor. Yani Emre Mor'un yaptığı o driplingler, Ferdi'nin burada <laughs> inanılmaz bir e, çalımı ve sonrası şutu.
Evet. Yani yedi yıl oldu herhalde Emre Mor hayatımıza gireli ama şu kadar kolay adam geçebilmesi hala beni şaşkına düşürüyor.
Evet.
Şimdi Kent'ten pres var. O pres topu getirdi ancak yine İsrafilov. Gerçekten iyi oynadı bugün. Müdahale topa diyor hakem. Serdar. Serdar Dursun vuruşunu yaptı savunmadan. Sekti, ikinci şans olur mu? Serdar kazandık tekrar.
E, öyle. Bunu da biraz daha farklı yaptı. Bu kez hem değişiklikler hem yapıyı biraz.
Serdar bıraktı. Şimdi Ryan Kent. Kent son çizgiden çevirdi. Dzeko! Edin Dzeko! Merhaba diyor Fenerbahçe taraftarına. Dzeko'nun golü. Onunla başlamıştı zaten atak.
Ve en sonunda işte ceza sahası girişleri arttı. Kenardan bir bağlantıyla beraber orta yapan oyuncu da Ryan Kent.
Kent olması lazım.
Yani işte ekstra bir santrforla beraber Ryan Kent'in de üretiminin ne kadar etkilendiğini e, biraz önce konuşmuştuk. Bu pozisyon yaptığı asist bunu net bir şekilde gösterdi.
Dzeko'nun bu son vuruşundan da ziyade atağın önceki kısmında Serdar'a da çok güzel bir ara pası var.
Evet, evet.
Ozobic pas geçti. Sağ kanatta Sayef. İçeride Saldanya. Dikkatli olalım. Sayef vurdu, Altay çıkarttı. İşte Sayef'in şutu. Altay'ın kurtarışı. Djiku. Yine güzel bir top. Djiku'dan. Şimdi Emre Mor. Emre soluna çekti. Emre vurdu. Out.
Çıkışıyla e, kısa paslarda bile bu farkı diğer oyunculara göre hissetmek mümkün Djiku'da.
Önce Salahlı. Şimdi Emre Mor'da kalan top. Emre Mor. Emre Mor sağ ayakla vurdu. Brkic. İşte Emre'nin şutu Brkic orada. Ve son düdük. Fenerbahçe bir, Neftçi Bakü sıfır. doksan dakikanın sonucu. Jack.